Hatırlarsanız Türkiye'de baraj %10'du. Sonra MHP baraj altı kaldığı için MHP'nin işlerini daha da rahatlatmak için o baraj %7'ye düşürüldü. Ama başındaki liderin siyasi dehası sonucu son anketlerde %7 barajının da altında kalmaya başladı MHP. Zaten çok da beklenilen bir şeydi. İlk de hafiften bir oy artmıştı. Yani bir %1 yukarı oynama olmuştu. PKK konusunda ilk dalgada insanlar şunu düşündü hafiften. Lan galiba bunlar terörü bitiriyor. Ama sonraki olaylarda ortaya çıktı ki bunlar terörü bitirmiyor, koltuk sevdasına teröre boyun eğiyor. Altını doldurmaya çalıştıkları bahaneler de insanlarda çok etki etmedi. Bu da gitgide onların oyunu düşürüp muhalefete kaydırmaya başladı o oyları. Muhalefetteki milliyetçi partilere oy geçişi sağlandı. Ama bu çoğu ankette geçerli bu arada. Yani bu anket muhabbetlerini tek bir anket firması üzerinden değil, yanlı ve muhalif olanlardan aşağı yukarı ortalama alarak ilerletiyorum. Adam başkanlık sürecinde iki kere MHP'yi baraj altı yapmayı başardı. Çok ilginç bir olay bu. Ki bir noktalarda MHP, özellikle genç arkadaşlar o döneme çok hakim olmayabilir ama %17, %18'e kadar ilerlemişti. Hatta şöyle şeyler konuşuluyordu, çok iyi hatırlıyorum. MHP CHP'yi geçip ikinci parti olabilecekti. Zaten çok yakınlardı birbirine. Ama Biji Serok Bahçeli ne yaptı ne etti, MHP'yi bitirdi. Şu an zaten son dalgalarını yaşıyor bir yandan da. Eğer seçimlerde bazı tatsız şeyler yaşanmazsa belki de son dönemini yaşayan bir parti. Bazı partilerin zemini winner sistemine bağlıdır. Mesela AK Parti de seçimi kaybederse sonraki seçimlerde AK Parti'nin oyunu %15 olarak görebiliriz. Tamamen winnerlığına bağlı olan bir sistem var. MHP'de de buna benzer bir şey oluştu son 10 yılda. Şu an %7-8 bandında mı geziyor? Kaybederse artık 2, 3, 4. Tabii ki yanılabiliriz. Bazen sistemler değişiyor ama kaybettiğinde patlarsın. Özellikle şuralardan patlıyorsun. Mesela bazı gruplarla anlaşmalı ilerliyorsun. O grup sana blok oy getiriyor ama sen kazananken o gruba istedikleri şeyleri verebiliyorsun. Veremediğinde onlar zaten blok oyunu alıp mevcut kazanana iletmeye çalışıyorlar. Orada gerçekten çok ciddi bir patlama yaşıyorsun. Yine ne yapıp ne edip 10 yıl önceki duruma döndü aslında. CHP ve milliyetçiler yan yana, AK Parti bir tarafta. Milliyetçiler iyi bir oranda AK Parti'nin yaptıklarını kabullenemiyor. O yüzden zaten İyi Parti'ye, Zafer Parti'ye geçiyorlar. Bazıları CHP'nin daha milliyetçi olan tarafına geçiyorlar. Haklılar mı? Haklılar. Ve şu an mesela bu pazar seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz anketlerine baktığında muhalefet oyun %2 arttırırsa bambaşka bir Türkiye'ye uyanıyoruz bir sonraki seçimlerde. DEM Parti ile olan ilişkileri bunlara çok yaramadı. Oy kazandırır diye düşündüler. Başta ikisini de %1'er arttırdı. Sonra ikişer götürdü. O olayda tek karlı çıkan DEM Parti oldu. Oy oranı %8'den %10.5'a ilerledi. O 3 partiyi topladığında %48 çıkıyor. Sonraki seçime kadar beklerler mi emin değilim. Şu an daha çok meclis içinde bir şeyleri çözmeye çalışacaklar. Çünkü olur da 3 sene daha beklerlerse zaten mevcut ekonomik bunalımdan dolayı 3 partinin toplamına baktığınızda belki 43-44 görebileceğiz anca. Ama şu an mecliste çoğunluktalar ve anayasa değiştirebilecek çoğunluktalar. Öyle bir şeye kalktıklarında da halkın iyi bir tepki göstermesi gerekiyor. Çünkü bu sefer değiştirmeye kalktıkları şeyler Apayrı sorunlar oluşturabilir. Zaten önceki değiştirdiklerinden görüyoruz günümüzde ne sorunlar oluşturuyor. Şu an tabii ki daha çok tahminler üzerinden ilerliyorsun. Kimse geleceği görmüyor sonuçta. Yine de aşağı yukarı bu yolun sonu nereye gidiyor dersen şuraya gidiyor diyebilirsin ya. Biraz da tahminler o yönde ilerletiyoruz sadece. Yanılabiliriz. Sizin bu konular hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.